bir, iki, üç, dört tane ana dalımız varmış buraya dikerken. Bakın dört tane büyük kalın, kalın, kalın ana dalımız varmış. Ama şu anda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şurada üç tane, dört tane de şurada ince var. yirmi tane e, ana dal adayı var. Şimdi bu saksının, bu bitkinin yirmi tane ana dalla gitmesi uygun değil. Biz bunu baharda budama, yani Mart'ta budama yapacağımız zaman şuradaki dört tane ince dalın tamamını alacağız. Budama ile ilgili de bir bilgi vermiş olacağım size. Şurada bakın dört tane güçlü dal var. dört tane bakın bir, iki, üç, dört. dört tane güçlü dal var ama hepsi bir yerde. Bunların hepsinin bir yerde büyümesi de mümkün değil. Burada bunu da en azından yüzde elli seyreltip ikiye düşüreceğiz. Şuradaki ince ana dalı da alacağız. Çünkü burası çok kalabalık. Şurada yeni dal çıkması için de çalışacağız.